Hem hayallere dalıp gideceğiniz hem de zamanın nasıl geçtiğini anlamayacağınız bir film Rose Island. Filmi izlemeye başlamadan önce gerçek bir hikayeden uyarlanmış olduğunu bilmek çok önemli. Bu detayı bilmeden başlarsanız muhtemelen çok saçma olduğunu düşünüp yarıda kapatabilirsiniz. Ama işin en fantastik kısmı bu olayın gerçek olmasında yatıyor. Herkes hayalinde bir ada satın almak ister ama bu abimiz işi bir adım öteye taşıyarak kendi adasını inşa etmiş. Üstelik zengin filan da değil. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Özgür düşüncelere sahip İtalyan mühendis Giorgio Rosa yasaları, hukuku, kuralları kafaya takmadan bir takım icatlar yapıyor. Kendi adasını kurması da bu icatlardan biri. Aranızda Rose Adası Cumhuriyeti'ni daha önce duyan var mı? Varsa bile çok azdır diye düşünüyorum. Bu inanılmaz ada kurma hikayesini filme almak için daha önce defalarca kez Giorgio Rosa'ya teklif götürülmüş ancak hiçbirini kabul etmemiş. iki bin on yedi yılında doksan bir yaşındayken vefat etmeden kısa bir süre önce hikayesinin bilinmeyen yönlerini yapımcılara anlatmak konusunda ikna olmuş. Ve işte bu film de bu şekilde ortaya çıkmış. Adriyatik Denizi'nde dört yüz metrekarelik bir platform inşa ederek heyecan dolu hayatına ilk adımı atıyor. bin dokuz yüz altmış sekizde denizin ortasına inşa ettiği Rose Adası Cumhuriyeti bir süre bağımsız şekilde kalıyor. Sonrasında neler oluyor? Bir insan denizin ortasında kafasına göre nasıl ada inşa edebiliyor? Hepsini ve çok daha ilginç detayları filmi izleyerek öğrenebilirsiniz.